Hayırlı olsun. Sağ olun. Allah razı olsun. Size de hayırlı olsun.
Hadi ilerleyelim.
Belediye Başkanı Yardımcısı.
Hayır, hayır, hayır. Devam edelim arkadaşlar. Devam edelim.
Belediye Başkanı Yardımcısı.
Başarılar dileriz.
Buradayız efendim.
Allah utandırmasın.
Buradayız başkanım. Buradayız başkanım.
Sayın Başkanım, hoş geldiniz Sultanbeyli'mize. Yeni dönemin hayırlı olmasını, hayırlı işler yapmanızı temenni ediyoruz.
İnşallah. İnşallah.
Başarılar diliyoruz tüm ekibe de tekrar. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz.
Teşekkürler. Ben de e, Ali Başkanımıza e, Sultanbeyli e, ilçemizde bu dönem başarılı çalışmalar dileriz. İstanbul'umuzun her ilçesi önemli. E, otuz dokuz ilçenin tek tek başarı elde etmesi, yerelde dinamik ve uyumlu bir çalışma süreci ortaya koyması, bütüncül olarak da İstanbul'un e, çok güçlü bir başarıya kavuşması anlamına geliyor. O bakımdan e, bu dönemi e, çok farklı e, demokratik tavırlarla güçlendirmek arzusundayız. Bu kapsamda e, otuz dokuz ilçemizin tamamını e, geziyoruz. E, bugünkü e, iki ziyaretimizle beraber e, aslında e, son iki ilçemizi e, bırakmış olacağız. Onları da yarın ve öbür gün tamamlayıp inşallah bayram öncesi otuz dokuz ilçemizin tamamını hem ziyaret hem istişare toplantıları hem önümüzdeki beş yılın nasıl bir dönem olması gerektiğini karşılıklı konuşarak e, tarifleme gayreti içerisindeyiz. Bizim gözümüzden e, sadece ilçeleri görmenin doğru olmayacağını, her ilçenin kendi yönetimi bakışı ile bizden beklentilerini duymanın e, bize daha doğru bir güzergah çizeceğini bilen bir yönetimiz. E, bu kapsamda e, ilk dönemi olan Ali Başkanımızı Sultanbeyli'de ziyaret etmek bizim için elbette değerli.
E, zira e, Sultanbeyli e, İstanbul'umuzun e, aslında değerli bir ilçesi, e, İstanbul'umuzun e, doğusundaki e, en uçta gibi duran ilçelerden bir tanesi. E, ama vatandaşların problemleri ve çözüm arayışları ile ilgili de en çok gündemde olması gereken ilçelerden bir tanesi. Bütün konuları biliyoruz. İstanbul'a e, raylı sistemlerle bağlantısının yapılmasına çok az bir zaman kaldı. E, bu da e, ilçemizde çok köklü değişimlere e, sonuç vereceğini düşünüyoruz pozitif anlamda. E, tüm, tüm bu yönleriyle e, siyaset ayrımı yapmaksızın e, siyaset yarışının e, seçimde sonraki başarı yarışının da vatandaşın huzurunda diğer dönemde sürmesi gerektiğine inananlardanım. Ee, ve e, bundan bütün ülkenin, e, bütün şehrin menfaat e, elde edeceğini de biliyorum. Umarım e, açık gönüllülükle hep beraber başarıyı kovalarız. Hep söylüyorum, siyasette yarış zamanı geldiğinde en iyiyi yakalama yarışı olsun. O da e, güçlü icraat olursa e, ve devlet millet bundan kazançlı çıkar. E, Seçim zamanında daha iyi kim yapar yarışı devam eder. Bu da nitelikli, kaliteli bir ortam doğurur. Ziyaretlerimizin tümden e, gayreti budur. İlk defa belki de belediyeler nezdinde e, bir beş yıllık stratejik planı merkezden düşünen, konuşan değil de sizlerin de mutfağına gelip onlardan dinleyerek, onlardan aldığımız bilgiler ve yapacağımız diğer toplantılar vesilesiyle bütüncül yapacağız. Bundan faydalanacağımızı düşünüyorum. Birbirimizi daha iyi takip edeceğimizi düşünüyorum. Bu kapsamda buradayız. Ee, kolay bir maraton olmadı. Böyle kırk kırk beş güne otuz dokuz ilçeyi sığdırmak, her ilçeyle iki saat, üç saat istişare etmek. Ee, ama e, değerli bir maraton oldu. Bundan sonra da yine daha sağlıklı evrelerde, periyotlarda buluşmayı arzu ederiz. Tekrar e, Ali Başkanımıza seçilmiş heyetiyle, bürokrasideki e, yol arkadaşlarıyla, bütün Sultanbeyli e, halkıyla e, hemşehrilerimize başarılı hizmetler diliyorum.
İnşallah.
E, tekrar bugünkü buluşma için de teşekkür ederim.
Eyvallah. Ben de ziyaretleriniz için ayrıca çok teşekkür ediyorum.
Sağ olun.
Sağ olun.
Sağ olun.